Selam arkadaşlar. Bugünkü konumuz serbest stil yüzmede blok kol tekniği. Bizim gibi yüzme öğrenmeye yeni başlayan kişiler düz kol çekişi yaparak kulaç atmalıdırlar. Buna blok kol tekniği deniyor. Suyun üstünde gösterelim. Böyle kol dümdüz gelecek. Düz bir şekilde kolumuz gelecek. Kolumuz suyun altındayken bacağımıza doğru yandan geçiyor. Suyun üstünden dümdüz bir şekilde kolumuzu getirmeye çalışıyoruz.
Orta ve ileri seviye yüzücülerin kulaç çekişi yaparken adeta bir S harfi yaptığını görürsünüz. Yüzme öğrenmeye yeni başlayan kişiler kulaç tekniği tam otursun diye ben bu şekilde düz kol çekişi yapmalarını tavsiye ediyorum. Şayet ben kulacımı bu şekilde dümdüz atıyorum. Kulaç çekerken dikkat etmemiz gereken bir diğer konu ise kulacımızı iyice arkaya doğru çekiyoruz.